Merhaba değerli dostlar. altıncı dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde kullanıcıdan veri almayı öğreneceğiz. Hadi gelin isterseniz dersimize başlayalım. Öncelikle kullanıcıdan veri almamız için Scanner kütüphanesini import etmemiz lazım. Hemen kodumuzu yazarak başlıyorum. Import Java util Scanner. Evet, Java artık kodumuzu import ettik. Bu eski kodlara burada ihtiyacımız yok. Hemen gelin kodumuzu yazalım. Scanner veri girişi diyelim. Eşittir new scanner parantez içine system nokta in yazdım ve parantezimi kapattım. Bunu isterseniz siz farklı bir veriyle de değiştirebilirsiniz. İsterseniz küçük harflerle de scanner yazabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Kullanım kolaylığınıza göre. Hadi gelin bunu nasıl kullanacağımıza bakalım. Önce bir kullanıcıdan ad, isim ve yaş bilgisini talep edelim. Hemen buraya string diyorum. İsim, integer, yaş dedim ve kapattım. Şimdi hemen syso ile system out println komutumuzu çağıralım. Hemen lütfen isminizi giriniz dedim. İki nokta boşluk bıraktım. Ve isim eşittir scanner nokta next line aç parantez kapa parantez. Sen niye böyle saçmalıklar yapıyorsun diyor bazen. İki nokta. Hemen onun ardından da bir syso diye tekrardan bir veri yazalım. Lütfen yaşınızı giriniz dedim. İki nokta boşluk bıraktım. Hemen altına yaş eşittir scanner nokta next int. Burada hemen zaten çıktı. Next int dedim. Şimdi bir şey fark ettiniz mi? Burada şimdi şu scanner şuradan geliyor bir kere. Bakın zaten üzerine tıkladığım zaman bütün scannerları gösteriyor.
Küçük harfle gördüğünüz gibi ben buraya veri girişi yazsaydım bunların hepsine veri girişi nokta next line, veri girişi nokta next int. Şimdi biz bir isim, bir string, bir e, veri istediğimiz zaman kullanıcıdan next line komutuyla alıyoruz. Fakat bir integer değer, bir tam sayı istediğimiz zaman next int ile alıyoruz. Bir double tam sayı istediğimiz zaman, istersen ben şurada bu kodu, komutu kullanmayacağım ama size göstermek için diyorum. Gördünüz mü? Next int, next byte, next short, next line, next double. Hangi tür veri alacaksak buradan o verinin kodunu yazmamız lazım. İsterseniz kullanıcıdan veri girişlerimizi aldık. Artık bunları ekrana yazdırabiliriz. S S O dedim. Control Space Enter. Ee, isminiz, isminiz iki nokta dedim. Boşluk bıraktım. Artı isim. Hemen S S O Control Space Enter. Yaşınız dedim. iki nokta boşluk bıraktım. Artı yaş dedim. Ve bu kadar. Çalıştıralım değerli dostlar. Lütfen isminizi giriniz diyor. İsmim Mahmut. Lütfen yaşınızı girin diyor. Hemen buraya yaşımızı da girelim. Diyelim ki kırk. Gördüğünüz gibi isminiz Mahmut, yaşınız kırk olarak bize buraya gösterdi. Java'da kodlar, yani bütün dillerde aslında yukarıdan aşağıya doğru okunmaya başlar. Burada ilk önce package'ı gördü, projenin, projeyi gördü, kütüphaneyi hemen import etti, kütüphaneyi yani projemize dahil etti ve public class merhabayla bizim sınıfımızın içerisine giriyor. Buradan hemen main sınıfımızı görüyor ve bu komutu tanıyor. Şuradaki import'tan dolayı. Burada kullanıcıdan bir veri girişi olacağını. Ben bu veri girişini şuraya yazsaydım. Bakın. Şuraya bir yere yazsam çalışır mı? Gördüğünüz gibi burada scanner'lar hemen kırmızı yandı. Niye? Çünkü sen diyor bunu tanımlamadın diyor bana. Yok ki bu diyor. Yani ben yukarıdan aşağı geliyorum diyor. Sen böyle bir şey, böyle bir kod yazmışsın. Ben bu kodu tanımıyorum diyor. O yüzden bunu en başa yazıyoruz.
Kodu gördü. String bir değişken için yer ayırdı. Integer bir değişken için yer ayırdı. Sonra burada geldi, isminizi yazınız dedi ve isim değişkenimin kullanılacağı, kullanıcıdan alacağımızı biz burada programa derleyiciye belirtmiş olduk. Ve burada bu komutu gördükten sonra kullanıcıdan veri girişi istiyor bizde. Kullanıcı veri girişini yaptı. İsim veri girişini. Ondan sonra yaşınızı giriniz dedi. Geldi kullanıcıdan yaş bilgisini de istedi. Kullanıcı burada yaş bilgisini de girdikten sonra isminiz, isim değerini artık burada yazdırabilir. Çünkü kullanıcıdan veri girişi oldu. Yaş değerini de burada artık yazdırabilir. Çünkü kullanıcı yaş bilgisini girmiş oldu. Bir sonraki ders görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.